Şimdi dışındayız. Bu en çok sevilen renklerinden, güz bronz olan renkten. Şu an ama şöyle bir şey var. Yani Hilux bulunmuyor. Sıfırı bulunmuyor. Şubat'tan sonra gelecek. Şu 360 kameranın ön kamerası. Şu olmayan 360 kamera yok. Ayrımını oradan yapabilirsiniz. Jantlar yine Invincible paketin, Hilux'ın en donanımlı paketinde gelen jantlar. Arka sürgüler, bu demirler orijinal fabrika çıkış. Bu çok güzel, büyük bir artı. Öbür türlü bizim hiçbir pick-up'larda da aldıklarımızda da yoktu zaten. Başarılı, güzel bir araç. Donanım olarak da güzel bir araç. 2.4 150 beygir, 4 çeker, otomatik bir araç. Liste fiyatları şu an 981.000 lira. Bu 981.000 lira olanlarda <clears throat> 360 kamera, JBL ses sistemi ve karartmalı ayna yok. Renk de ekstra pakete giriyor. Şu an bu araç olsaydı anahtar teslim satış fiyatı 1 milyon 6 bin lira olacaktı. Bundan bahsetmiyorum. JBL'li olandan bahsediyorum. 1 milyon 6 bin lira şu an anahtar teslim satış fiyatı var. Donanımla görsel olarak en beğendiğim pick-up bu oldu şu an. Arkadaşlar, Invincible içindeyiz. Dört kapısında ambiyans aydınlatma, deri koltuk, deri direksiyon, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, o tuşlar hepsi burada. Yokuş iniş, 4 çekerde diferansiyel kilidi, dinamik stabilite kontrol sistemi off düğmesi, diferansiyel kilit düğmesi, yokuş inişte arazi inişi, direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma. Işığı kapatacağım, ötüyor çünkü. Otomatik kararan dikiz aynası özelliği burada. Cruise kontrolü var. Şu şerit takip, bu ön mesafe kontrol, çarpışma önleyici gibi çalışıyor. Şöyle kadrana vermiyor şu an ışığı. Işıkları açınca evet, kapalı olduğu için vermiyor. Anahtarsız çalıştırma mevcut. Herhangi bir yere anahtar da takılmıyor bu araçta. Yani malzeme kalitesini bizim ikinci el 2017 model Ranger ve 2020 model L200'e göre kıyasladığımızda bu zaten Invincible paket. Bu en üst donanım paketi. Çok çok başarılı. Bu araçta JBL yok. Bir de JBL ses sistemli olanlar var. Onların ekranında zaten JBL yazıyor.
Kendi ayarımızda arkaya geçelim. Mesafeye bakalım. Arkadaşlar kendi koltuk ayarımda arkada bu şekil rahatım. Şu şekil koltuk dizime değiyor. Bu şekil gayet rahat. Arkada bir kolçağımız var, bardaklıklı. Kolçağın içi dışı her yeri deri. Ya koltukların derisi gerçekten güzel. Şu arka kısımlarda ceplikleri var. Burada bir askı var. Bir şey yarayacağını düşünmüyorum. Ne asılabilir ki buraya? Yani. Ama var mı? Var. Kol tutamakları, aracın tavanı çok güzel. Antrasit siyah tavan. Tam Alcantara gibi değil. Alcantara ayarında. Şöyle arka tarafını çok net çekemedim de. Üst katta exchange olarak ikinci el satılık bir tane var. Onunkini burada daha rahat çekin diye üste çıktık. İçini zaten anlattık. Araç tam otomatik 6 ileri şanzımanlı. Şöyle bir farlarını da yakalım. Yani hem agresif hem çok şık bir tipi var. Şu an kesinlikle tercih edilebilir pick-up'lardan. Bu araçta JBL de varmış. Onu da göstereyim. JBL ilave hoparlörler ve ekrandaki JBL yazısıyla bunu teyitlemiş oluyoruz. Donanım olarak şu an sıfır çıkan pick-up'lar içerisinde gerçekten başarılı dolulukta. 16.000 kilometre bakım var. Bir tuşu varsa gösterir mi bize? Göstermedi. Vites 6 ileri tam otomatik şanzıman. Onun harici burada Eco mod ve Power mod sürüş modları mevcut. Dijital klima gibi hani diğer özellikleri bahsetmiyorum ama malzeme kalitesi, hissiyatı gayet güzel.
Bir yan taraftan çekeyim istedim. Ambiyanslar yine belirgin bir şekilde gözüküyor. Göğüs bu şekil gördüğümüz gibi. Hilux bir burada bize torpido imkanı ve altta bize torpido imkanı sunuyor. JBL'ler burada. Malzeme kalitesi gerçekten iyi. Yani şuradaki şu dikişli deri görüntüsü falan. Fırçalı iç trimler. Güzel bir iç ambiyansı yaratıyor gerçekten. Çok kaliteli hissettiriyor yani araba kendisini. Diğer pick-up'lara nazaran yine altını çizerek söylüyorum. Umarım size de bir fikir sahibi olabilmeniz için yeterli bir anlatım olmuştur. Bu araçta da mesela kamera yok. Az önce aşağıdaki araçta gösterdiğim gibi. Bunda kamera yok. Diğerinde kamera var, JBL yok. Bunda da JBL var. Gibi gibi donanımlar yani internetteki liste fiyatından farklı bir fiyat çıkmasını sağlıyor. Söylediğim gibi 360 kameralı JBL'li karartmalı iç dikiz aynası da ekstra paket. Onların olduğu Invisible'lar 1 milyon 6 bin lira şu an liste fiyatları. Düşünenler varsa bu da onlara öyle sunduğum bir inceleme videosu olsun. Hepinize keyifli seyirler ve keyifli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.